Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Müzik konuşmalarında bu haftaki konuğumuz Feridun Düzağaç. Bizi kırmadın, Bozcaada'dan buraya geldin.
Normalde herhalde 2 yıldır filan albümle ilgili konuşmalar dışında böyle bir yayına çıkma, röportaj filan hiçbir bağım kalmamıştı. Hem senin hatırın hem de Flu ismi bende ayrı bir yer tutar. Hem albümüm var adı Flu olan, hem de ben süper flu bir herif olarak <laughs> kırmayayım dedim.
Eyvallah.
Bu vesileyle de bugüne kadar yakın geçmişte röportaj çekim davetlerine üzülerek hayır dediğim tüm arkadaşlardan da özür dileyeyim bari.
Eyvallah. Çok teşekkür ederiz tabii tekrardan. Şimdi burada müzik konuşmaları başlatıyoruz Flu TV'de. Aslında bu konuşmada seninle tartışmak istediğimiz yönü kent ozanı olmak nasıl bir şeydir, nedir falan ama istersen bir önce şeyi sorayım. Nasılsın, iyi misin genel olarak? Her şey yolunda mı?
Genel olarak iyiyim tabii. Sağlık sorunum yok. Sevdiklerim iyi. Genel hatlarıyla biraz fazla ülkesini seven ve olup bitene kulak kabartma alışkanlığı olan bu yaş bir adam olarak zor zamanlar geçiriyoruz ve bu aralar çok üzülüyorum. Onun dışında bir de hayatımız var. Sahneye çıkıyoruz. Sahneye çıktığımızda besleniyoruz.
Yeniden başladı tabii pandemi sonrası sahneler.
Evet, en çok sevdiğim şey küsmek benim, kırılmak. Pandemi dönemi zaten çok kalbimiz kırılmıştı. Müzisyen olarak bütün müzik emekçilerine çok kötü çocuk muamelesi yapılmıştı. Her meslek grubu için normalleşme süreçleri açıklanmıştı. Biz görmezden gelinmeye devam etmiştik. Pandemi bitince çok özledi herkes birbirini ve çok güzel olacak diye düşünürken bu sefer başka sorunlar çıktı. Müthiş bir hayat pahalılığı var. Ben son dönem konserlere gelenlere ekstra teşekkür ediyorum. Çünkü her zamankinden daha kıymetli buluyorum. Sanıyorum pandemiden sonra sadece kendi payıma değil, bütün gruplar ve müzisyenler ortalamaların üzerinde performans yapıyorlar gibi görüyorum ben işte Instagram'dan takip ettiğim kadarıyla. Biz de öyleyiz.
Müzik eskiden değildi ama şu an lüks bir şey haline geldi gibi bir şey mi söylüyorsun?
Ben çok içsel ve içtenlikle gerçekten bir mekanda çıktığımızda halk konserleri ve belediye açık hava festivalleri dışında hiç değilse benim tarzım için çok önemli bir kaynaktır bistro ve bar konserleri. Öyle bir kalabalık beklemeyerek geliyorum çünkü sabah kalkıyoruz, bir pahalılık konuşuyoruz. Gördüğümde o kalabalığı açıkçası etkileniyorum her zamankinden daha fazla olarak. Lüks, evet, bugün bir konsere gitmek lüks galiba. Galiba değil, kesinlikle lüks.
Eyvallah. Yanımızda Flu TV'nin gençleri de var. Mina burada, Kemal burada, Mertcan ve Duygu da bizle birlikte. Dünyanın durumu ne olursa olsun müzik yapmaya heveslenen, müzik dinlemeye heveslenen veya işte müzik camiasının içinde olmaya heveslenen bir sürü insan var. Bugün birisi müzik yapmak istiyor ve Feridun Düzağaç'tan ne öğrenebilir ya da içinde büyüdüğün toplum, geliştiğin, serpildiğin yer, bunlar mı seni bir kent ozanı haline getiriyor yoksa bir başka şey mi?
Teknik olarak albümleri kaydetme, o stüdyo süreci bile bugün çok değişti. İlk iki albümümde nur içinde yatsın, ışığı bol olsun, Sıtkı Acim vardı. Bu ülkede bu işlere sevdalı ilk insanlardan biri. Hatta biz ona o zaman gençtik tabii, takılıyorduk böyle. Sıtkı abi kaydetmediğin adam yoktur senin, Aşık Veysel'i bile kaydetmişsindir diye kendimizi eğleniyorduk. O da hadi oradan filan diyordu. Sonra o sahne çok canlandı böyle. Hadi oradan dedi küfürlü bir şekilde. Sonra yürüdü döndü. Evet ya, ben Aşık Veysel'i de kaydettim dedi. Geçenlerde Kayseri'de üniversite şenliğinde çaldık ve misafirimiz oldu. Çok Tatlı bir hanım kız, sanıyorum 20'lerinin ortalarında olabilir. Bir şeyler yaptığını ve nasıl fark edilmesi gerektiği konusunda benim ona söyleyebileceğim bir şeyler olmadığını söyledi. Her şey o kadar değişti ki teknolojinin artık domine ettiği, yönlendirdiği ve farklılaştırdığı gençler var. Ben temel itibariyle ve genel olarak hepsini çok seviyorum. Çok başkalar, bizden de çok başkalar, çok netler. Kendi çözüm önerileri var. Kendilerini Üçüncü Yeni diye adlandıran bir müzisyen grubu var.
Evet.
Onlara söyleyebildiğim tek şey şarkı yazmaları. O hanım kıza da öyle söyledim mesela. Şarkı yazıyor musun dedim. Deniyorum dedi. Bence dedim seni ayıracak tek şey şarkı yazarlığın. Çünkü kağıt üstünde adını bildiğim bilmediğim bir sürü şarkıya maruz kalıyorum ya da kızım çok dinletiyor yenileri. Herkes sanki aynı şeyi söylüyormuş gibi bir şey geliyor bana. Sözlerin ironisinin çok böyle abartıldığını düşünüyorum. Benim şarkı söylememin sebebi yazıyor olmam. Evet, ortaokul, lisede, boş derslerde hep şarkı söyletilen sesi güzel çocuktum da ben onun için şarkıcı olmadım. Ben yazdığım için şarkıcı oldum. Şimdiki gençlerin çok büyük şansları var. Hiç kimseye mecbur değiller. %99 bilgisayar kayıt teknolojileri, ses, görüntüyle ilgili, görsel medya ile ilgili her birinin profession'ı var. Hepsi 3 yaşında tanıştıkları için bu dünyayla.
Doğru.
İlk zamanlar ben birkaç albümde sesimi kendimi tanıtmakta zorlanmıştım başkalarına göre. O zamanki dönemsel medyayla ilişkilerin iyi olması gerektiği filan söylendi. Magazinin çok önemli olduğu filan söylendi. Şimdi bu gençlerin hiçbirinin magazinle, onunla bununla çıkmak ya da davet edilmek için araya gereksiz insanların ya da torpillerin konduğu, sadece kendi şarkımı tanıtacağım diye içinde maymun olduğum talk show'lara falan ihtiyaçları yok. Kent ozanlığı kısmında öyle adlandırıldım. 1998'de ilk albümü yaptıktan sonra 99 hemen arkasından iki albüm. Öyle bir kategorize edildim. Bana sorulmadı. Sorulsaydı fikrim olmadığını söylerdim. İlk heyecanlarını, ilk izlenimlerini böyle bir coğrafyada yaşayan bir genç adam olarak zamanında ortalamanın dışında şeyler yazmak, biraz fazla birey olmak, tutkularının, acılarının, duygularının peşinden fazlasıyla gitmekse kent ozanlığı dediğimiz şey eyvallah, ama düne kadar en büyük eksikliğim genel toplumun, hayatın, dünyanın, düzenin, düzenin acımasızlığının, düzenin acımasızlığından mağdur olmuş milyonların sığınabilecekleri bir şarkı yazamamış olmak benim en büyük yaram. Bunu hep söylüyorum.
Estağfurullah.
Adaletten canı yanmış birisinin sıkıca sarılacağı bir şarkım olsaydı bugün aşk yarasıyla sıkıca sarıldığı yüzlerce şarkısı olan bir adam olmaya kıyasla kendimi daha iyi hissedebilirdim. Belki biraz yaş almak ve olgunlaşmakla alakalı. Evet, bireyin içsel yolculuğuna dair kıymetimin farkındayım ama bu bir kent ozanlığını ya da ozanlığı çağrıştırır mı çok düşünmedim doğrusu.
Eyvallah. Orada bana önemli olan şey imza atabilmekmiş gibi geliyor.
Evet.
Sadece kitaplarda yer alıp dipnotlarda işte Feridun Düzağaç diye de bir kent ozanıdır da kastetmiyorum. Yani müzikal içerik olarak da bir şarkı dinlediğimizde ya bu Feridun Düzağaç olmalı ya da Feridun Düzağaç janrasında bir şarkı diyebiliyoruz. Bunu yapabilmek herhalde önemli bir şey olsa gerek.
Çok kıymetli. Bana hatırlatılmaları her zaman beni çok mutlu ediyor. Bozcaada'da çok tesadüfen dün oldu bu. Dar sokaklarında yürüyorum. Bir grupta böyle 8-10 çocuk var. En büyüğü 10 yaş gibi böyle. Anneleri babaları sanıyorum, tahmin ediyorum. Bir anda göz göze geldik beyefendiyle. 35 üstü bir beyefendiydi. Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli insanlarından biri geliyor falan dedi.
Arkama bakma gereği hissettim. <laughs> Estağfurullah filan. Çocuklar tanımıyor tabii beni. Fotoğraf çekmek istediler. Ben de hani gönüllü olarak aralarına oturdum. Babaları herhalde, babaları sandığım beyefendi. Bütün akşam size bu adamın şarkılarını dinleteceğim deyince yanımdaki <laughs> hayır ya biz hani makarna yiyecektik falan gibi bir çıkışta bulundu. Ben de ilk aşk acınızla benimle tanışacaksınız falan dedim. Yani çok güzel.
Bir öyle bir halin var ama girdiğin her ortamda insanların Feridun abisi olan bir şeyin var seni gözlemleyebildiğim kadarıyla.
Evet.
Ama bunu sana kaybettirmiş olacağını da düşünüyorum ya.
Buna kayıp demem. Bu biraz da tercih ettiğim bir şeydi. 2003 yılında 4. albümümde taşın altından çıkmaya başladım. O kadar popüler olmuştum ki hani Taksim Meydanı'nda stand kurup kredi kartı dağıtıyorlardı. Bana vermemişlerdi. Sonra aynı bankanın genel müdüründen aldım filan. Çok havalı şeyler de oldu.
Vay.
Bir de yazdıklarımla beraber böyle bir bu adam ne yiyor ne içiyor? İçiyor kısmı çok tartışıldı zaten.
<laughs> Eyvallah.
Nerede yaşıyor? Ben bildiğin sokak çocuğuydum.
Şarkılarının bundan beslendiğini düşünüyor musun?
Valla dinleyicilerime baktığımda zaten oturuyor. Erkek şarkı yazarlarında nadir bir durumda. Dinleyici genelde kadın olur. Yani onlara bir hayranlık duyulur. Ben de erkek dinleyici daha fazla mesela.
Hayır.
Bu bir şey demek bence. Ya ben çok ünlü bir adam olarak hayatımı sürdüremezdim. Şiir mi yazıyor, şarkı mı falan. Bir de bu adam çıktıların konuşulduğu dönemde ben bile isteye futbol yazdım mesela ben. Bunu bile isteye yaptım. Aa, bu da bizdenmiş dedirteceğim ne varsa onları yaptım. Kayıp demem ama evet. Genel yapım itibariyle tevazuyu bir altın bilezik olarak adlandırıyorum kendimde ama bu sektördeyseniz o kadar da tevazu sahibi olmayacaksınız. Tut ki öylesiniz, çok belli etmeyeceksiniz. Çünkü bizim gibi toplumlarda üstün meziyetler pek kabul görmüyor. Tevazu da bunların başında geliyor ya da ya mesela bugüne kadar kulisime çok az ünlü gelmiştir tırnak içinde. Başka kulislerde de bulunurum ben. Gittiğim konserlerde arkadaşlarım, gruplarım ya da çok hayran olduğum gruplar. Medya dünyasından simalar falan kaynar. Ben de öyle şeyler yoktur.
Neden o insanlar orada buluşma ihtiyacı hissediyorlar?
Birileriyle iyi geçinme şeyi vardır ya, bunu aslında birçok insan kendi çocuklarını falan da tavsiye eder. Çok iyi arkadaşlarım var ama özellikle geri durduğumu da söyleyebilirim. Çok arkadaşım yoktur sektörden. Elbette vardır ama en yakın arkadaşlarım arasında sayılıdır. Biraz ben kendi yolumda gidip başardım. Tırnak içinde başardım.
Müzisyen camiası kendi içinde basit bir daire dönüp duruyor. Ben bunlara karışmayayım.
O fasit daire beni çok besleyen bir şey olmazdı.
Duygu rap yapıyor, müzik yapmak istiyor. Bugün de o fasit daire halen devam ediyor mu? Duygu mesela o fasit daireye girme ihtimali olan gençlerden bir tanesi mi? Ya da uzak durması mı gerekiyor?
Bütün bu şeyler çok değişti. Yeni çıkmış ya da albümünü duyurmak için bizim nelere ihtiyacımız vardı dönemleri. 2000'lerle beraber zaten biraz yok oldu. Duygu ya da benzeri kendi müziğini yapıp ben de varım deme arzusunda olanlar ki bu zaten yadsınamaz bir arzu. Şimdi onların farklı yolları ve yöntemleri var ve benim üzerine çok düşündüğüm, hani deneyimlemediğim bir süreç bu. İnternet üzerinden yürüyen bir dünya var. Kendi hikayelerini kendileri tamamlayabilecek donatıya sahipler. Eminim kendisi şarkılarına görsel de düşünüyordur. Bu benim çok kıskandığım bir şey. Mesela benden hep beklendi.
Yılın klibi seçilmiş Kral TV'de bir klibin. Onu sen çekmemiştin ama galiba.
Yılın klibi seçildi. Aday olduğumda ben itiraz ettim. Hangi rahatsız kendi klibinin adaylığına itiraz eder? Ben ettim çünkü o şarkı için üretilen bir şey değildi.
Ha.
Sevgilisini kaybetmiş, Fransa'da yaşayan bir yönetmenin sevgilisinin ardından yaptığı bir stop Evet, Beni Bırakma'nın klibi.
Animasyon Diyorsunuz değil mi? Çok güzel.
Bunu biz yapmadık, biz hazıra konduk, izin aldık falan. Ya önemli değil falan dediler. Çok güzel bir klip. Dünyanın iki yerinde iki adam, birisi şarkı yazmış, birisi bir film çekmiş ama acıları ortak. O gece mesela hayatımda en etkilendiğim ve heyecandan uyuyamadığım 10 gece sorsanız bir tanesi odur mesela. O şarkıyı çalışmaktaydım evde bir süredir ve bitiremiyordum. Çok sevmiştim şarkının ilk cümlesini. Ona bridge beğendiremiyordum yani şarkıya. O dönem hayatımın içinde olanlardan bir tanesi o kısa film bana önerdi. O örtüşmeye inanamamıştım. Sonra izin aldık. Sözlerini Fransızcaya çevirmemizi rica etti beyefendi. Çok beğendiğini söyledi. Çok etkilendiğini söyledi. Severek kullanabilirsiniz dedi. İçinde yer almadığım ilk klibimle tek ödülümü almış oldum.
<laughs> Eyvallah. Ya ama hak etmiş ya.
O sektöre o mikrofondan verdiğim en güzel cevaplardan biridir.
O dönemler çok popülerdiniz. Neden şu an popüler değilsiniz?
Çok sebebi var. Biraz tercih meselesi. Aslında ben futbol yazarsam benimle ilgili o ulaşılmaz acayip ozan algısı kırılır diye umdum. Kırıldı da. Tersten de kırıldı aslında. Sonra Gezi yaşadık. Gezi döneminde o günün gerçekleri ve gereklilikleriyle ülkesini seven ve özgürlüklere inanan bir insan olarak ben de oradaydım. O dönem medyanın olayları anlatmak yerine olaylar yokmuşçasına bir tavrı vardı. Bu ülkenin vatandaşı bu ülkenin polisinden dayak yerken belgesel yayınlayan kanalları ben o gün boykot ettim mesela. Bunlar CNN Türk, NTV ve Habertürk'tü. Orada çalışan bütün emekçileri ve benimle ilgili duygularını tenzih ederek söylüyorum. O gün bugündür bu kanallara çıkmadım. Bu bence hoş bir şey yani. Ama neden popüler değilsinizin de tersten bir şeyi. Bugünün Türkiye'sinde yaşayan ve olup bitene çok da sessiz kalamayan ki bütün sessizliğimizin yanında ben yaptıklarımı sessiz kalamamak olarak algılayabilirim. O zaman da bir yere konduk. Gezici, terörist, PKK'lı, o bu bilmem ne çocuğu. Eyvallah. Bu bende tabii ki haksızlık olduğu için bir kırgınlık, küskünlük, geri çekilme duygusu. Bunlar eş zamanlı yürüyen sekanslar. Bir yandan memlekette böyle şeyler oluyor ve siz aslında niyetinizin hiçbir köşesinde böyle bir ayrımcılık yokken böyle dışlanıyorsunuz. Bir yandan da albümler yapmaya, şarkılar üretmeye devam ediyorsunuz ve ama onların sanki eski yaptıklarınız kadar ilgi çekmediğini düşünüyorsunuz. Ben bunu hep gözledim. Beni en acıtan şeylerden biri yeni albüm yapmışız. Sen bilirsin yani o çok kıymetli bir şeydir o.
Evet.
Yeni albümden sonraki ilk konsere çıkarsınız ve eski en sevilen şarkınız istenir.
<laughs> Evet.
Şarkı yazarının sahnede öldüğü nice anlardan bir tanesidir. Bununla da barışmak zorunda kaldım. Ben eskiden çok sevdikleri için tekrar dinlemek istedikleri şarkıları o dönemki kafayla böyle şey mi olur, saçmalık, şurada 2 saatimiz var, bilmediğiniz bir şarkı dinleyin falan derdim. Geçenlerde galiba Kütahya ya da Afyon'da Düşler Sokağı'nı 3 kere arka arkaya çaldık. Ya ben kavga edemeyeceğim bunlarla. Hani gençler böyle istiyor.
<laughs> Eyvallah.
Tamam yani 2,5 kere çaldık. Yani üçüncü artık tamamlamak hiçbirimizin içinden gelmedi. <laughs> Utanarak ve özür dileyerek bir şey itiraf etmek istiyorum. Çok popüler olduğum zamanlarda bir üniversite şenliğine gitmiştim ve orada 3 günlük bir programda yaş ortalaması çok yüksek ve çok kıymetli bir grubun adını gördüğümde vay be hala Konsere çağırıyorlar mı demiştim. Şimdi şey diyorum, lütfen beni unutmayın ve arada bir konser. Yani, abi çok yaşlanmışsın diyorlar. Sen de yaşlanacaksın diyorum mesela. Bu kadar net ve hızlı bir doğal akış.
Tehdit gibi hissediyor musunuz bu benim gibi yeni çıkmaya çalışan müzik yapan insanları kendinize?
Yok.
Sinir oluyor musunuz yani?
Ya bazılarına sinir oluyorum. Yazmak çok kutsal benim için ve herhangi birinin şarkısında böyle o kadar zorlama laflar oluyor ki. Onlara evet yani bu kadar da olmaz filan diyorum ama mesela sen bir rapçisin. Senin hem terminolojin farklı olmalı hem tartımın, ritmin farklı olmalı. Şimdi çok maruz kaldığım sorulardan biri de neden artık yazmıyorsunuz? Bunun bir dolu sebebi var ve aslında sorulmasa da ister istemez memleketin hali dedik, dışlanmışlık, küskünlük falan derken benim ne yazabileceğim aşağı yukarı ortada. Bu şairliğe, bu şairaneliğe ya da bu ağdalı anlatımlara bugünün gençlerinin pek ihtiyacı var mı? Pek yok ki aslında sana uyuz olmak ya da senden çekinmek yerine sana alan da açıyorum. Başka bir dünya yaşanıyor.
Bitiyor mu yazacaklarınız? Hiç şey oldunuz mu? Ben bu cümleyi daha önce kurmuştum galiba ya.
Yaşa. Cümle kurmakla alakalı değil ama bitmeye yaklaştığını hissettiğim şarkıyı çöpe atmışlığım çoktur. Çünkü yazmışım ben bunu diyorum sonra.
<laughs>
Geçmişte bana kıymeti çokça hatırlatılan, ben onların kıymetini o kadar bilmiyor olabilirim. İnsanlar, dinleyiciler, dostlar bana hatırlatıyorlar. Başka bir iklime ihtiyacım var benim. Bu aralar ne yazmaya çalışsam az önce anlattığım memleket ve dünya halleri, açlık, yoksulluk, kapitalizm, tüketim toplumu, insanın doymak bilmeyen açlığı, arsızlığı, doğayı katletmesi falan. Bunlara dair bir şey yazmaya başlıyorum. Daha bridge'e gelmeden ilk küfrüm çıkıyor mesela hani. <laughs> Ve o ben değilim. Komik geliyor zaten. Çünkü bu da benle ilgili başka bir rahatsızlık ya da başka bir donatı olabilir. Naifim ben. Yani çok naifim. Bugünün şarkılarını yazmaya çalışırken de naif kalmam gerekiyorsa bu da zaten olmuyor.
Ya siz belki bir gün güneş ikimiz için doğar diye bir cümle kurmuş bir insansınız.
Evet.
2009'da Facebook'a yazıyorduk. Yapmışsınız siz zaten ya.
Fazla böyle tacizkar sorulunca niye yazmıyorsun artık fazla kızılınca aman canım yazdıklarımı say diyorum, geçiyorum. Evet ama bence hiçbir üreten sadece şarkı yazarlığı değil, heykeltıraş, şair, ressam. Ben tamamım dememeli, ben yaptım dememeli.
Toplamında pişman olduğun işlerin, şarkıların var mı? Şu albümü keşke hiç yapmasaydım ya da şununla çalışmasaydım. Kaç tane şarkın var mesela, biliyor musun kaç albümün, kaç şarkın olduğunu?
11 albüm var ve galiba tamamıyla sözü müziği bana ait. 99-105 arası olabilir. Çünkü 11 albümde 11 şarkıdan 121 coverlar maverlar filan derken elbette var. Bunu zaten seninle ve senin başında olduğun çok şahane isimsiz orkestrayla bazı şarkıları yeniden yaparkenki heyecanımdan zaten sen biliyorsun.
Evet.
Keşke şununla çalışmasaydım gibi emeği hiçe sayan bir şeyim olmadı ama bazı düzenlemeleri gerçekten nasıl yapmışız diyorum yani. <laughs> Aslında nasıl yaptığımızı da biliyorum. Şu örneği vereyim. Çok sevdiğim bir arkadaşım ve sevdiğim bir grup olduğu için herhangi bir şekilde alınmazlar. Pinhani benim çok aşık şarkımı yapmıştı. Pinhani'nin en çok dinlenenlerinde var o şarkı. Benden de 2 ya da 3 yerde Pinhani'den çok aşık söyler misin falan demişlerdi.
O benim falan ama evet çok net bir örnek. Hatta Sinan da kulağıma geldi, benim ajanlarım var her şehirde, sevenlerim var tabii. İşte biz çok her şey yaptık, doğrusunu yaptık, doğrusu buydu falan gibi bir şeyler söylemiş. Ben de ona takılmıştım. Eski Unkapanı prodüksiyonu, siz mesela en büyük şansınız o yaratıklarla tanışmamış olmanız.
<laughs> Eyvallah.
Hiçbirinin işi müzik olmayan, herhangi bir müzik aleti çalmayan, çalmaya heves etmeyen, korkarım kitap okumamış da olabilir. O tayfayla tanışmadan kendi müziğinizi yapıyor olmanız size inanılmaz büyük bir lütuf. Biz bu insanlarla uğraştık. Her şeyi onlar bilirdi. Şarkıdaki davulun groove'unu da onlar bilirdi. <laughs> Klipte oynatacağın hatunu da onlar bilirdi. Benim düzenlemelerde biraz yüksek tempo, eğlenceli gibi ritmik şarkılara öykünme sebebim öyle şarkı yazamıyor olmam. Çok aşıktı aslında. Çok efkarlı ve çok kırılmış bir adamın şarkısı ama bizim düzenlemede sanki eğlenceli gibi yapar groove'u
Yani bunu prodüktör rock çok tutuyor, hadi rock altyapısı yapın dediği için mi yapıldı o zaman?
gibi. Öyle hatalara da düşmüşlüğümüz oldu.
Eyvallah.
Sevgili Altan Çetin'i de anarak pop müzik şarkı yazarı pop sektöründe. Benim ilk albümüm askerde yazdığım şarkıları Beni Rahatla Dinleyin diye bir albümde toplamışım. Sonra yapımcı, o zamanki yapımcı beğenmemiş bunu. İçine bir cover koymuş. Çok sevdiğim 3 Real grubundan Hop Tirinom diye bir şarkıyı coverlamışım. İşte Hop Tirinom, Tiri Tirinom, eğlenceli gibi bir şarkı. Batı'nın blues kalıpları içinde bizim 1-4-5 diye kısaca tabir ettiğimiz bir şarkı. Bana bir klip çektiler. Ben şey gibiyim böyle, nasıl diyeyim, gözlükler, üstü açık bir araba, mini etekli ve dekolteli hoş kadınlar bununla çıkacak.
<laughs>
Albümün kalanı kış. Bu ilkbahar bile değil, çok süslü bir şey. Altan devreye orada girmişti. Abi ben bu adamı tanıyorum. Diğer şarkılarını dinledim. Bu adam bu kliple tanıtacağınız adam değil demişti ve benim ikna edemediğim yapımcımı, o dönemki yapımcımı, o da nur içinde yatsın, Recai Şen çok tatlı bir adamdı. Az önceki eleştirilerim Recai abiyle ilgili değil. O ikna olmuştu mesela ve bana sonra Lavinia'ya bir klip çekmişlerdi yani. Çünkü ben oydum. Öyle tanıtılmam gerekiyordu. O dönem bir şarkıya öykünüyorsun. Murat Asar'dan bir şarkı söyledik biz. Murat da aslında nedense kendini saklamak zorunda hisseden, Türkçe şarkı söyleyen en güzel seslerden bir tanesi bence. Onun bir şarkısını yapmıştık. O da beğenmemişti mesela. Çünkü ben o dönem, şimdi adını söyleyemeyeceğim, galiba Offspring'in bir şarkısına bayılmıştım ve o şarkıya Offspring gömleği giydirelim gibi düzenlemiştik. Ne oldu? Yazarı beğenmedi. Yazarı küstü daha doğrusu. Benim şarkım öyle değildi ki falan yaptı. Haklıydı. Böyle şeyler oluyor.
Tabii yani ufak tefek yanılgı olur ama herhalde geçmişte yaptığın işte 90 küsur 100 küsur tane şarkıda genel olarak razısın ki devam ediyorsun bir şekilde, doğru değil mi? Kendi şarkılarına küskün değilsin.
Hayır, hayır. Laf olsun diye ya da uydurduğum çok az şarkı var. Yani uydurmaktan da kastım hani Tesadüfler diye bir şarkım var. Kendi talihsizliklerimi anlattığım bir şarkı ve devam etmekte o talihsizlikler. Ama çoğu yaşanmış ya da yanı başımda yaşanmış hikayelere benim projeksiyon tutarak yazdığım şarkılar. Çok çıplaklar. Bütün şarkılarımdan razıyım ama bazen konserlerde başka ruh hallerinde, duygu iklimlerinde olduğumuzda öyle şarkılar isteniyor ki Gerçek anlamıyla acı çekiyorum. Çünkü o an o şarkıyı söylemek bana çok ağır geliyor. Hayatımdan kesitleri taşıyan şarkılar var. Yürüdüm bunlardan bir tanesi. Hayatımdaki gerçek kahramanları birebir anarak yazdığım ve sonra bir ruh hastası gibi kendi ölümüme bağladığım bir şarkı. Yürüdüğümü senden isteyen dinleyici en baba dinleyicidir aslında ve sen onu ona söyleyemiyorsun. Şarkılarla bu anlamda kavgalarım oluyor. Çok overrated şarkılar var. Neden bu kadar popüler oldular ve neden hala insanlar bunu istiyor dediğim şarkılar var. Tapındığım şarkılarım da var. Hani razı olmak şöyle dursun.
Eyvallah.
Kıymeti bilinmediği için beni üzen şarkılarım da var. Bazen onları söylüyorum. Salon boşalıyor, gürültü artıyor. Kadehler, şişeler, naralar artıyor.
Bu herhalde kaçınılmaz değil mi?
Bunun çok doğal bir sonucu. Elinize boya bulaşır ve bir yere dokunursanız o rengi dokunduğunuz yerde görürsünüz. Bu kadar net ve çıplak bir şey. Son dönemlerde bu pandemiden sonra müziği, konseri özlemekle de ilgili olabilir. Ya da içkinin şişede durduğu gibi durmaması gerçeğiyle de ilgili olabilir. Gerçekten sinirleniyorum. Bir şarkıya başlamışken başka bir şarkı isteniyor mesela hani. İnanılmaz jestler, iltifatlar, taltifler, onurlandırmalar da yaşatılıyor. Artısı her zaman eksisinden fazla bir yolculuk. İyi ki böyle bir hayat yaşamışım ben. İyi ki ısrar etmişim kendi maceramda.
İşletme okumuşsun.
Kazanabildiğim tek şey işletme olduğu için işletme okudum. Benim içimde bir şey vardı. Ben çok romantik ve kırılgan bir tiptim. Yazmakla ilgili başka hayaller peşindeydim. İşletme mezunu bir genç ne iş yaparsa o işleri yaptım. 7 ayda 2 iş değiştirdim. Ve sonra Adana'da gittiğimiz bir Haluk Levent konserinde onun da biraz gaz vermesiyle anlattıklarımdan çok yılgın, yorgun, pişman gibi bir şey çıkıyorsa da hiç öyle bir şey yok. Çok güzel şeyler yaşadım ve güzel bir hayatım oldu.
Demin anlatırken kendi şarkılarını işte 1, 4, 5 tabir ettiğimiz dediğin bir takım müzikal terimler kullandım falan. Konunun başına dönecek olursak bir kent ozanı olarak anılmak ya da şarkı yazabilmek için bir miktar müzik biliyor, çevresini merak ediyor, bir şeyler dinliyor ve işin teorisiyle ilgileniyor olmak gerekiyor herhalde, değil mi?
En az benim kadar olmak gerekiyor galiba. Üniversite zamanları benden önce abim konservatuar sınavına girmişti. Kazandığı sınav ve hak elinden alınmıştı. İşte torpil morpil dönemleri vardı o zaman. Şey dedim ben yani abim yaşadıklarını ben yaşamayayım ve aileme de yaşatmayayım gibi. Adana'nın o dönem ve hala belki en popüler grubu Merdiven'in şarkı yazarlarından birinden gitar dersi aldım üniversitedeki arkadaşlarımla hazırlık sınıfındayken. Birincil pozisyonlarda çalabiliyorum. Şarkı yazarken çalarak yazmıyorum. Önce kendi metotlarım var. Çok inanarak söylediğim bir şey var. Piyano çalabilseydim beni kimse susturamazdı. En çok kıskandığım tipler özellikle yurt dışında bazı metro istasyonlarında piyano var. Ya Özgür oraya oturuyorlar, bir şey çalıyorlar ya. Çalıyor ve gidiyor adam. Hani belli ki işten çıkmış beyaz yakalı. Biraz da maymun iştahlık, akordeon aldığımı, bütün ekonomik imkansızlıklara rağmen bizimkilere zorla bir ork aldırdım falan hatırlıyorum ama sonra şarkı yazmayı keşfettim. Bunlar geride kaldı.
Yani şarkı yazarken ihtiyacın oldukça dönmüş oldun değil mi müzik?
Olduğu kadar evet. Mesela hiçbir şarkımı kendim düzenlemeye cüret edemem. Düzenlemelere yol gösterdiğim oluyor ama hep şarkılarımı bitirip güvendiğim dostlara emanet ettim.
Siz yazarken gitarla eşlik ediyorsunuz değil mi?
Genelde evet. Bittiğini düşündüğüm anda ilk demolarımı gitarla yapıp Onlara gönderiyordum. Ama çok nadirdir öyle elimde gitar varken bir anda bir çare öyle bir şarkıdır mesela. Zaten vurdum gitarımın tellerini diye başlar.
Diye başlıyor. <laughs> Bizim düzenlemede de gitar yok abi biliyorsun. Bizim Cenk Kaptan diye bir dostumuzun çektiği bir belgeselde seninle de röportaj yaptı. Orada genel olarak bu sektörün sorunlarından falan bahsederken aslında hiçbirimizin dışarıdan bakarken bilemeyeceği bir takım şeyler de söylemiş oldum.
Evet.
Mesela şunu söylüyordum, bunu sana hatırlatayım ve yeniden duyulmuş olsun. Gema'da mıydı? Yurt dışında bir yerde Türkiye'deki hak sahiplerine gönderilmeyi bekleyen birkaç milyon euro olduğundan bahsediyorsun.
Evet. Evet.
Sadece buradaki sahtekarlar yüzünden o paranın buraya gelmediğinden bahsediyorsun. Ve bu yüzden insanlar intihar etti.
Evet.
Bu pandemi sürecinde müzisyenler öldü filan.
Evet.
Bu nasıl bir şey abi? Sen yöneticilik görevinde de bulundun. MESAM'da bulundun.
Ben kazara Müzik Yorumcuları Birliği'nin yönetim kuruluna seçildim. Yani kazara derken en çok oy alanlar seçiliyormuş.
Eyvallah.
O dönem ilk Müzik Yorumcuları Birliği toplantısında MESAM ve MSG, yani şarkı yazarlarının üye olduğu meslek grupları bile kabullenmekte ve hakkını teslim etmekte böyle çok nazlandıkları bir şeyiz biz MÜYORBİR olarak. Sizin ne payınız var ki zaten dedikleri bir meslek birliği şimdi oturdu. O kanı ve algı kırıldı. O dönem ilk toplantıda MESAM'la ilgili usulsüzlük, MÜYORBİR'le ilgili yolsuzluk iddiaları olduğu için ve her iki meslek birliğinin de Kültür Bakanlığı'nca denetlendiği bir dönem olduğu için o dönem evet Almanya'da birikmiş 8 milyon euro gibi bir para, ilk o dönemki yönetim kurulu toplantısında bunu konuşmuştu.
Abi biz oltayı kurduk, insanlara biner lira yardım yaptık.
Evet.
Onun için bile geri dönüş aldık ve hani bayram gibi kutladık. Sen 8 milyon eurodan mı bahsediyorsun şimdi?
Evet, devam ediyor olabilir. Zaten 3 yıl önceki pandemiden önce olduğuna göre son MESAM toplantısından sonra da bir daha asla asla yani ben o kongrelerde yokum. Çünkü yasal hakkımız var. Üçüne üst üste katılmayınca haklarından oluyoruz galiba. İki varım bir yokum abi. Hep söyledim bunu. O kadar insana söyledim ki o kongre salonunda da söyledim. Şarkı yazarları, türkücüler, enstrümanistler, herkes. Öyle naif bir dünya ki aslında. Kongre yapıyoruz ve millet birbirine giriyor. Bizi dinleyenler yazdıklarımızdan dolayı bizi böyle görseler bizi sevmekten vazgeçerler. Maalesef ben son MESAM kongresinde yine benden bir şey rica edildi ve ortada bir haksızlık olduğu için ben de o ricayı kıramadım ve sırf bu yüzden detaylarına girmek istemem ama müzisyenliğine hayran olduğum hem de kişisel olarak çok sevdiğim bir abimle küsüz. Küsüz derken o bana küfretti ve kavga ettik yani orada. Çünkü o kongreden bir gün önce çok siyasi olduğu bilinen gerekçelerle yılların adamların hakları elinden alındı. Bize düşen orada onların kendini ifade edebilecekleri alanı açmaktı. Açtık, kavgalar çıktı. Ben 3 kere Vatan Emniyet'e gittim, sorgulandım.
Oo.
Çok iyi davrandılar sağ olsunlar. İnanılır gibi değil. Meslek birliklerinin kat edeceği çok yol var ama aynı zamanda kat ediyorlar da. 3 ayda bir telif yatıyor bize, o artıyor gibi görünüyor. Beni memnun ediyor ama benim en az 50 şarkımı düzenleyen Can Alper'le bir geyiğimizdir bu. 150 lira yattı <laughs> falan diyor. İnsanın duymaktan utandığı rakamlar telaffuz ediliyor. Ama günün sonunda meslek birliklerinin aslında bugünkü karşılığı olan müzik portalları, Spotify'lar falan herhalde sizlere, Ve umarım sizin çocuklarınıza çok uzun dönem boyunca bunu göremeyen biz jenerasyonların elde edemediği maddi haklar elde edecektir. Bizim duygumuz, biz bunun manevi kısmıyla beslendik. Maddi olsa da olur, olmasa da olurdu. Şimdi onlar da büyüyor ama bugünden sonra yapmayacağım tek şey bir meslek birliğinde yönetici olmak Türkiye'de.
Seni kişisel olarak yorduğu için, işten kaçtığın için değil yani aslında. Yıprattığı için diyelim.
Sınıfçılık ya da insan ayırmak gibi algılanmasın ama şarkı yazan, şarkı söyleyen, beste yapan, müzik yapan, aranje yapan, enstrüman çalan, dışarıdan bakıldığında çok tatlı bir grubun o kongrelerde o şu bu sebeple birbirlerine giriyor olmaları benim anlayabildiğim bir şey değil. Bizim haklarını teslim etmemiz gerekiyor dediğimiz, haksızlığa uğruyor dediğimiz gruptaki insanlar da bunu yapıyorlar. Ben yıllar önce bana bastonu sallayan bir Arif Sağ hatırlıyorum mesela. <laughs> Bana düşen Arif Sağ bir haksızlığa uğradığında ekip arkadaşları uğramıştı. O haksızlığı bertaraf etme şansımız varsa demokratik olarak ettik. Suçlandık. Hakkımızda iftiralar atıldı. Hakkımızda iftiralar atan beyefendi şu anki MESAM Başkanı bize çikolata yolluyor sağ olsun. Ama çikolata yollamasın. Pandemide görmezden gelinen ve sayıları gerçekten çok fazla. Burada duygu sömürüsü falan yapmıyoruz. Benim birebir insani olarak dokunduğum, merhaba dediğim iki genç insan, biri müzik emekçisi, diğeri sektör içinde güvenlik görevlisi, yoklar. Daha hakkaniyetli, yazana çizene hakkının verildiği, paylaşımın olduğu bir süreç istiyoruz. Olta beni çok heyecanlandırmıştı. Sen tabii ki olumlu tarafından bakıyorsun. Geri dönüşler aldık. İnsanlar teşekkür etti. O kadar güzel bir fikirdi ki ben de kızıyorum mesela. Hayal kırıklığına uğradım. Ben çünkü varlıklarıyla olta fikrini çok destekleyecek ve belki bir havuzda 3 kuruş biriktiyse onu 3000 kuruşa çıkartacak çok arkadaşım katılmadılar.
Evet, maalesef işin doğası gereği.
Ama olaylara olumlu taraftan bakmak gerekiyor.
Evet elbette. Kuşkusuz bir kent ozanısın. Kendi imzası da olan birisin. Türkiye'nin belli bir tarihinde belli bir yere oturdun şimdi. Bundan sonrası için bir planın olsa gerek.
Kimse kusura bakmasın ama ben 50 yaşlarımı böyle hayal etmemiştim. Bunu 35'lerimde düşünüyordum. Neşemiz çalınmaya çalışılıyor. Kısmen çalındı. Açıkçası aramızda çok genç şarkı yazarlarının da olduğu bir sohbette onların da geleceklerine dair umut vaat etmek isterdim. Ben tırnak içinde işle ilgili maalesef pek hayal kuramıyorum. Değeri bilinmiyor gibi gelen şarkılarım var. Onlarla ilgili belki çok öykündüm, o senfonik bir albüm yapıp onu yaparım ya da yapmam. Bu benim kişisel yolculuğumda önemli bir yer tutar ama biraz normalleşmeye ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Belki yazarsam 1997'de İstanbul'a gelip ilk 5-6 sene bocaladıktan sonra tırnak içinde başkalarının terminolojisinin karşılığı olarak başarmış birisi olarak ve sonra 2000'lerden sonra birçok insanın yeni diye algıladığı bir ülkede biraz ötekileştirilmiş bir şarkı yazarı olarak neler yaşandığına dair kendimi içine katacağım bir şey yazabilirim. Bunu borçlu hissediyorum.
Son soru. İyi şarkı nedir abi?
Benim için iyi şarkı hep birazdan söylenen şarkıdır abi.
Süper. Çok teşekkür ediyoruz Feridun.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldin.
Teşekkürler.
Sağ olun.